Bir bakalım. Aynı yönlü ve ters yönlü sabit hızlı hareketler, ortalama hız ve ortalama sürat öğreneceğiz sevgili gençler. Haydi başlayalım. Evet, şimdi bakın burada aynı yönde hareket eden K ve L otobüsleri var. Şimdi bu otobüsler için bir takım şeyler söyleyeceğiz. Birincisi K otobüsünün L otobüsünü yakalaması. Bir de K otobüsünün L otobüsünü geçmesi. Yani iki tane durumdan bahsedeceğiz. Ki K otobüsünün L otobüsünü yakalaması için VK hızının VL hızından daha büyük olması gerekir. Değil mi? Aksi takdirde zaten yakalayamaz. Ve aynı zamanda geçmesi için zaten bu hızın bundan daha büyük olması lazım. Evet, bunu rahatlıkla herkes söyleyebilir. Şimdi öncelikle bakın dikkat edin, çok detaylı şeyler söyleyeceğim. Dikkatli dinleyin beni. Şimdi K'nın L'yi yakalamasını istiyorum. Bakın K'nın L'yi yakalamasını istiyorum. Nasıl yakalamış olur? Ucu, ön ucu, bakın K'nın ön ucu L'nin arka ucuna yani yanına geldiğinde K L'yi yakalamış olur. Şuraya bak, örnek olarak göstermiş olalım görsel. Yani L aracı biraz buraya kadar gelmiş oldu. Bakın şöyle yapalım. L aracı biraz buraya kadar geldi. Sonra K'nın da şu şekilde gelmesi demek gördüğünüz gibi L'yi yakalaması demek. Ne oldu? K'nın ön ucu gördüğünüz gibi L'nin arka ucuna gelmiş oldu. Şu an yakaladı. O halde dikkat, dikkat. K L'ye göre D kadarlık, bakınız şu D kadarlık fazla yol alması gerekir diyeceğiz. K'nın L'yi yakalayabilmesi için ön ucuyla arka ucu arasındaki mesafe kadar fazla yol alması gerekir diyeceğiz. Bu durumda, bakın bu durumda VK eksi VL çarpı T süresi eşit olacak D kadar mesafe. Ne oldu şu an? Yakalamış oldu. Cümleleri bir daha kuruyorum. Diyorum ki K'nın ön ucu L'nin arka ucuna geldiğinde K L'yi yakalar. Bu kadar. Yakalar. O zaman K'nın ön ucunun L'nin arka ucundan D kadar fazla yol alması lazım. Hız farkı diyeceksiniz. Aynı yönde hareket için bir daha söylüyorum. Hız farkı diyeceksiniz. Burada T sürede ne yapmış oldu? D kadar mesafe almış oldu. İşte bunun K'nın L'yi yakalama süresi diyeceksiniz sevgili gençler. Yakalama süresi. Sonra bakın dikkat. Şimdi K'nın L'yi geçmesini istiyorum. Peki K L'yi ne zaman geçmiş olur? Bakalım hemen gene görselimize bakalım. L buraya geldiğinde, L biraz daha geldi ya. K'nın L'ye geçmesi için arka ucunun L'nin ön ucuna gelmesi lazım. Yani K artık L'yi gördüğünüz gibi geçmiş oldu diyeceksiniz. Geçti. Tamam mı? Arka ucunun L'nin ön ucuna gelmesi demek K'nın artık L'yi geçmesi demek. O zaman yine dikkat etmemiz gereken bir şey var burada. Ne kadar fazla yol alması lazım? K'nın ön ucu, bakın K'nın ön ucu, arka ucu, L'nin ön ucu, arka ucu. Ne dedik az evvel?
K'nın arka ucu L'nin ön ucunun yanına gelecek dedik az evvel, değil mi? O zaman buradan sevgili gençler hız farkı yani VK eksi VL çarpı T süresi hız farkının bu kadar, bu kadar ve bu kadar, toplamda bu kadar fazla yol alması gerekir ki K, L'yi tamamen geçsin. Yazalım o zaman LK artı D artı LL diyoruz. Şimdi merhabalaşalım artık, değil mi? Böyle bir sağlam bir giriş yapmış olduk. Nasılsınız? Bakıyoruz, bakıyoruz. Nasılsınız gençler? Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Evet, teşekkür ederiz. Çok naziksiniz, çok kibarsınız. Sizler de iyi ki varsınız diyelim. Sizler sayesinde bizler de burada keyifli işler yapıyoruz, değil mi? Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Süper. Teşekkürler. Medine Bakır, merhaba. Helin İnli, merhaba, merhaba, merhaba. Hepinize merhaba. Tamam mı? Hadi bakalım. Çok bölmeden yolumuza devam edelim. Olayı anladık mı? Yakalaması için D kadar fazla yol alacaktı. Geçmesi için ne kadar K, LK artı D artı LL kadar fazla yol alacaktı diyeceksiniz sevgili gençler. Hemen örneklendirme yapalım. Mesela bunun hızı 10 metre bölü saniye olsun. Sonra bunun hızı yazıyorum. 6 metre bölü saniye olsun. Evet. Sonra buradaki D mesafesi 20 metre olsun. Bunun uzunluğu 8 metre olsun. Bunun uzunluğu da ne kadar olsun? 12 metre olsun. Hemen bulalım. Hemen bulalım detayları. Şimdi K'nın L'yi yakalaması için ne olması lazımdı? Hız farkının D kadar mesafe alması lazımdı. Söylüyorum. Hız farkı ne kadar? 10'dan 6'yı çıkartıyorum. 10 eksi 6 çarpı süre bilmiyorum. D kadar fazla yol alacaktı. Yani 20. Bakın buradan ne olmuş oldu? 4T eşittir 20. T eşittir 5 saniye. Herkes gördü mü? 5 saniye. Değil mi? Güzel. Sonra bakalım K otobüsünün L otobüsünü geçmesini istiyorum. Yine hız farkı yani 10 eksi 6 çarpı T süresi eşittir 8 metre fazla alacak. Sonra 20 metre fazla alacak. Sonra bir de 12 metre fazla yol alacak. O zaman buradan 4T eşittir 40. T eşittir 10 saniye. 10 saniyede geçiyormuş sevgili gençler. Anlaştık mı? Evet. Geçiyorum o zaman. Güzel. Sorumuz var burada, bakalım. K aracı L aracını kaç saniye sonra yakalar? Kaç saniye sonra L aracı ile M aracı arasında 45 metre mesafe olur? Şimdi bakın böyle sorular biraz kafamızı karıştırır ama şöyle dikkatlice baktığınızda halledersiniz. Halledersiniz. Şöyle aynı yönde hareket söz konusu. Aynı yönde ise hız farkı diyeceksiniz. Bakın cümleye dikkat. Aynı yönde ise hız farkı. O zaman K'nın hızı 10, L'nin hızı 8 olduğuna göre A şıkkını yazıyorum önce. Hız farkı VK eksi VL çarpı T eşittir. Hız farkının 20 metre yol alması lazım ki K L'yi yakalasın. Çünkü aynı yönde hareket söz konusu. O halde 10'dan 8 çıkarttığımda 2T eşittir 20, T eşittir 10 saniye. Yani 10 saniye sonra bakınız ne oldu? Yakalamış oldum. Oldu mu? Diğerine geliyorum, B şıkkına geldim. B şıkkında ne var? Kaç saniye sonra L aracı ile M aracı arasında 45 metre mesafe olur? Bakalım. Şimdi L ile M arasında normalde 30 metre var. Ve L'nin hızı 8, pardon şu ne? Ha pardon M yazacaktık buna. Evet, L'nin hızı 8, M'nin hızı da 5.
Bu durumda bak L M'ye göre daha hızlı olduğuna göre önce ne yapacaklar bunlar sevgili gençler? Aradaki farkı kapatacaklar. Bakın aradaki fark kapandı. Daha sonra L M'nin önüne geçecek. Aradaki mesafeyi 45 metre yapacak. Ha, o zaman şöyle bir cümle kurabilirim. L önce 30 metre fazla yol alacak. Ondan sonra 45 metre fark atabilmesi için bir de 45 metre fazla yol alacak. Cümle anlaşıldı mı? L önce M'yi yakalayacak. Bakın M'yi burada yakaladı. Ondan sonra önüne geçti. Bu aradaki mesafeyi 45 metre yaptı diyoruz. O halde yine hız farkı VK eksi VL çarpı T eşittir. Önce yakalayacak, sonra 45 metre fark atacak. Güzel. O zaman K'nın hızı neydi? 8. M'nin hızı ne? Burası M olacaktı pardon. Bu da L olacaktı değil mi? VL eksi VM yapacaktım pardon. O zaman 8'den 5 çıkartıyorum. Çarpı T eşittir 75. 3T eşittir 75. T de buradan 25 saniye çıkar sevgili gençler. Bakalım sorusu olan var mı? Evet bakıyoruz. Şu ana kadar yolunda mı her şey? Bir düşünüyorum diyorsun Fatma. Pekala. Tamam. Evet ne dedik? Hız farkı aradaki farkı kapatıyor dedik. Bakınız. Sonra hız farkı aradaki farkı 45 metre yapıyor. Burada dikkat ediyoruz. Oldu mu? Geçelim mi artık? Hadi geçtik. Şimdi zıt yönlü hareketler söz konusu olursa ne olacak? Yani K ve L otobüsleri birbirlerine doğru geliyor. Şimdi bunlar birbirlerine doğru geliyorlarsa bu aradaki D mesafesini beraber kapatacaklar. Yani bu da yol alacak, bu da yol alacak. Beraber kapatma durumu söz konusu. O zaman az evvel yaptığımızın tam tersini düşüneceğiz. Az evvel ne düşündük? Hız farkı dedik. Buradaysa hız toplamı. Cümleye dikkat. O zaman bunların karşılaşması demek bunun ön ucuyla bunun ön ucu, yani şoförlerin birbirlerine selam vermesi demek. Bunlar yan yana geldiğinde şu ön uçlar, o zaman bunlar karşılaşmıştır diyoruz. Ha, o zaman sevgili gençler VK artı VL birbirlerine doğru geldikleri için çarpı T eşittir D mesafesi diyoruz. Bakın ne oldu? Bu karşılaşma süresi oldu. Yani şu arkadaş karşılaşma süresi. Diğerine geliyorum. Birbirlerini geç, bakın ne diyor? KL otobüslerinin birbirini yakalaması. Burada ufak bir şey var. Küçük bir hata. Çok küçük. Ne yapacağız? Birbirini geçmesi diyeceğiz. Geçmesi. Kimse de söylemiyor oradan. Yani buradan bekliyorum yani. Hocam bak burada yakalaması değil geçmesi desenize bana. Lütfen. Şimdi geçmesi, birbirlerinin tamamen geçmesini istiyoruz. Birbirlerinin tamamen geçmesi için de bunların arka uçlarının yan yana gelmesi lazım. Yani hemen hemen şöyle bir şey olacak. K otobüsü buraya bir yere gelecek. Gençler görüyorsunuz değil mi? L otobüsü de buraya bir yere gelecek. Sonra artık birbirlerine bakın bay bay diyecekler. Bu bu tarafa doğru gidiyor, bu bu tarafa doğru gidiyor. Yani birbirleriyle olan ilişkileri tamamıyla gördüğünüz gibi bitti. Herkes kendi yoluna. O zaman bunlar birbirlerini geçmiş oldular. Tamam. O zaman bunların arka uçları bakınız yan yana geldi. Yani aradaki mesafeyi arka uçlar kapattı. Peki arka uçların arasındaki mesafe ne kadar? K'nın uzunluğu, D mesafesi ve L'nin uzunluğu. Değil mi? O zaman şöyle diyebilirim. VK artı VL çarpı T eşittir. Önce bu, sonra bu, sonra da Bu. Gördüğünüz gibi buradan da birbirlerini geçme süresidir diyebilirim. Evet, bu şekilde de bunu halletmiş olduk. Yani yine hani basit bir örneklendirme yapacak olursak K'nın hızına, mesela bunun hızına ne diyelim? 8 metre bölü saniye diyelim. L'nin hızına da sevgili gençler ne diyelim? 5 metre bölü saniye. Buradaki mesafe 13 metre olsun. Tamam mı? 13 metre. Sonra bunların toplamı da bunun mesafesi kaç olsun? 16 metre. Bu da 10 metre olsun uzunlukta. Evet, baktığımızda şimdi K ile L'nin hızlarının toplamı nedir? Hemen yazıyorum. 8 artı 5 çarpı T süresi eşittir 13. Buradan da T 1 saniye. Yani 1 saniye sonra karşılaşıyorlarmış. Evet. Sonra diğerine geliyorum. 8 artı 5 çarpı T eşittir 16, 10 ve 13. Hepsinin toplamı. Yani ne geliyor buradan? Gördüğünüz gibi 39 geliyor. Burada T eşittir 39 geliyor. T eşittir 39 bölü 13'ten 3 saniye. Yani 3 saniye sonra birbirlerini geçerlermiş diyebiliriz. Değil mi? Evet, sorusu olan var mı? Mustafa Tüzün, fizik dersini seven var mı? Güzel soru. Bakalım kimler seviyormuş? Evet hocam var ne demek. Tamam, geçiyorum o zaman. Basit, görüyorsunuz değil mi? Yani olayın mantığını anladıktan sonra hakikaten çok kolay. Yani böyle bir tık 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 olay geçiyor. Evet, geçiyorum. Şimdi bir soru var. Trenler var. Bakın K ve L trenleri var. K ve L trenleri tünelin A ucunda karşılaştıklarına göre K treni şekilde konumundan kaç saniye sonra tüneli tamamen terk eder? Şimdi bakın şuradaki A ucunda karşılaşıyorlarmış. Yani bunun ön ucu buraya geldiğinde bunun da ön ucu bakın bu uca geliyormuş, görüyor musunuz? Yani K treni 800 metre yol alırken L treni ise tünelin boyu kadar yol alıyor diyebilirim. Ve ön uçlar A noktasında bu durumda karşılaşmış oldular. O zaman K'ya baktığımda ne kadar yol almış bu durum için? 800. Yani bunların karşılaşma sürelerini bulabilirim. Karşılaşma süreleri dediğimiz zaman K'nın aldığı yoldan net bir şekilde çıkar. X eşittir VT'yi düşünüyorsunuz. Çok basit. V çarpı T. Bu ne kadar yol alıyor? 800 metre yol alıyor. K'nın hızı ne kadar? 40 çarpı süre. Süreye baktığımda 20 saniye sonra bu buraya gelmişse o zaman L'nin de buraya gelmesi lazım, görüyorsun değil mi? Bu durumda bunun aldığı yol ne kadardı? Tünelin boyu kadardı. Yazalım o zaman. L tünel eşittir L hızı çarpı karşılaşma süresi. Yazdığımızda bunun hızı neymiş? 50'ymiş çarpı 20 saniye sonra karşılaştıklarına göre o zaman tünel 1000 metreymiş. Yani 1 kilometre. Tamamdır. Süper. Şimdi burada şunu yapacağız sevgili gençler. Diyor ki bize K treni şekildeki konumundan kaç saniye sonra tüneli tamamen terk eder diye soruyor. Peki hemen şunu da yapalım tabii ki. Bunun uzunluğunu da vermeliyiz. Evet, K'nın buradaki uzunluğu gözden kaçmış, yazılamamış, görünememiş. Hemen ama halledeceğiz. Ne kadar olsun? 2 kilometre olsun değil mi? 2 kilometre. Yani uzunca bir tren olsun sevgili gençler.
Evet, şimdi ne yapacağız? K'nın tüneli tamamen terk etmesi için ne olması lazım? Arka ucunun tünelin burasında olması lazım. Yani K, şöyle araba gibi çizik gerçi. O zaman K tamamen çıkmış oldu. Evet, K tüneli tamamen terk etti. Peki tamamen terk etmesi için ne olması lazım? Arka ucunun bu kadar yol alması lazım. Bakın arka ucu bu kadar yol alırsa evet K tüneli tamamen terk etmiştir diyebiliriz. Artık yazabilir miyiz? Bence yazarız. Hemen yazalım. Arka uç ne kadar yol almış olacak? Kendi boyunu alacak. 800 metreyi alacak. Bir de tünelin boyunu alacak ve tamamen tünelden çıkmış olacak diyoruz. Anlaştık mı? O zaman şöyle bir şey diyoruz. Gene x eşittir vt yazalım. Tamamen terk etmesi için 2 kilometre. Bunu önce metreye çevirmem lazım. Ne yazacağız? 1 kilometre 1000 metre olduğuna göre 2000 metre yazacağız sevgili gençler. Evet, sırasıyla yazıyoruz. 2000 kadar artı başka ne vardı? 800 kadar artı bir de tünelin boyunu bulmuştuk az evvel. 1000 kadar eşittir. Hızı neymiş? Hemen bakıyoruz. 40'mış. 40 çarpı T diyebiliriz. Hızı 40 çarpı T. Sonrasında baktığımızda burası ne oluyor? 2000, 3000 değil mi? 3000, 3800. 3800 kadarlık bir yol var. 40T şeklinde yazacağız. O zaman buradaki sıfırla buradaki sıfırı götürdük. Sonra 2 defa 2'ye böldüğümüzde 380'i ne geliyor buradan? Hemen baktığımızda hemen hemen söyleyelim. 380'i 2 defa 2'ye bölersek 190. Sonra bir daha 2'ye böldüğümüzde 95 mi? Evet. Yani T eşittir 95 saniye sonra tamamıyla tüneli terk eder diyebiliriz değil mi sevgili gençler? Evet, sorusu olan var mı? Tolga Güleç, nesini anlamadın? Bak ne yaptım, bir daha söylüyorum. Bu 40 metre bölü saniye hızla geliyor. 800 metre kadar yol aldığında bunun da ön ucu buraya gelmiş oldu. O zaman buradan ben tünelin boyunu bulurum dedim. Buldum da. 40 metre bölü saniye hızla 800 metreye ne kadar sürede alır? 20 saniyede. Bunun ön ucu 20 saniyede buraya gelecek. Ön uca. 20 saniyede 50 ile geldiğine göre x eşittir vt yapıyorduk. 20 çarpı 50 1000. Yani tünelin boyu 1000'miş dedik. Buraya kadar tamam. Sonra ne yapıyorum? Bunun arka ucu tüneli tamamen terk etmesi için arka ucunun diğer uca gelmesi lazım. Görüyor musunuz? Yani artık tünelle olan bütün ilişkisi bitti. O halde arka ucu kendi boyu kadar, sonra şurası kadar, 800 kadar artı bir de tünelin boyu kadar yol alacak ki tüneli tamamen terk etsin. Anlaştık mı? O halde x eşittir vt yaptık. Hızı 40 olduğuna göre kendi boyu 800, bir de tünelin boyunu aldığımızda 3800 eşittir 40 çarpı t'den t burada 95 saniye gelecek diyebilirim sevgili gençler. Anlaştık mı? Evet, güzel. Geçiyoruz artık. Şöyle bir bakalım, sindirelim. Şimdi geldik. Bir hareketli hareketi boyunca sabit hızla ilerlemeyebilir, değil mi? Normalde bir arabada olduğunuzu düşünün. Bazen işte giderken frene basıp yavaşlıyoruz, işte hızlanıyoruz, işte yön değiştiriyoruz. Ne bileyim, eğrisel bir yol olabilir, öyle bir yolda hareket ediyor olabiliriz. Bu durumda durduğu ve tekrar harekete geçtiği ya da yön değiştirdiği durumlarda hareketlinin ortalama hızı ya da ortalama sürati anlam kazanır. Evet, yani bizim normalde Arabalardaki, araçlardaki değer ortalama sürat aslında ne? Hareket boyunca yavaşlama, dur kalklar vesaire hepsini baz alıp, bütün zamanı baz alıp toplam alınan yola o süreyi bölerek ne yapıyor? Ortalama sürati bulabiliriz diyoruz. Evet, ortalama hız toplam yer değiştirmeyi geçen süreye böleceğiz. Tüm yer değiştirmeyi ama bak yer değiştirme dikkat. Mesela bu noktadan başladık hareket, takıldık takıldık böyle arabayla geldik dolaştık dolaştık buraya geldik. Yer değiştirme var mı? Bak buradan çıktık buraya geldik. Yer değiştirme var mı? Hayır, yok. O zaman ortalama hız yok. Evet, toplam yer değiştirme çünkü sıfır. Ama alınan yol var mı? Tabii ki var alınan yol. Neresi? Bu yol kat edilmiş. Alınan yol. İşte alınan yolun tamamını toplayacağız. Bazen hızlanabilir, bazen yavaşlayabilir, bazen dönebilir. İstediği hareketleri yapsın ama ortalama sürat dediği için alınan toplam yolu düşüneceğiz ve geçen toplam süreye böleceğiz. Burada da ortalama sürati bulacağız. Çünkü alınan yol var sevgili gençler. Tamam mı? Dolayısıyla şimdi formüle bakalım. Ortalama hız için formül toplam yer değiştirmeyi ne yapıyormuşuz? Toplam süreye bölüyormuşuz. Son konumdan ilk konumu çıkartıyoruz yer değiştirme için. Geçen süreye toplam süreye bölüyoruz. Ortalama sürat için de alınan toplam yolu bakın normalde üzerinde ok işareti yoksa konum değil. Burada direkt alınan yol gibi düşünüyorduk. Hızın da buradaki pardon V'nin üzerinde de ok işareti yoksa bu da süratti. Ortalama sürat toplam alınan yol bölü geçen toplam süredir sevgili gençler. Burada da söylediğimiz gibi. Evet, şimdi yeşil dalga sistemi nedir bu? Şimdi bakınız. Arda arda gelen trafik lambaları. Normalde biraz insanların sinirini bozan bir durumdur bu. Mesela bir kırmızı ışıkta duruyoruz arabayla. Sonra yeşil ışık yandı. Başladık gitmeye. Diğer ışığa geldiğimizde orası da kırmızı. Diğer ışığa geldiğimizde orası da kırmızı. Bu ne anlama geliyor? Yani bu sıkıntı. Yani biz bunu şöyle yapabilir miyiz? Yeşil dalga sistemiyle burada kırmızı ışık yanıyordu. Yeşil yandı, geçtik. Sonra diğer tarafta da yeşil, yeşil, yeşil olacak şekilde bir sistem oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. İşte bu yeşil dalga sistemiyle. Arda arda gelen trafik lambaları olan yollarda araçların kırmızı ışığa yakalanmaması için geliştirilmiş bir uygulamadır. Mesela burada yeşil dalga sistemi var diyor orada ve ortalama hızın ya da ortalama süratin fark etmez 70 kilometre bölü saat olması gerektiğini söylüyor. Eğer bu ortalama hızla ilerlerse kırmızı ışığa yakalanmadan oradan yoluna devam edecek anlamına gelir araç. Bu bakın yeşil dalga sistemi. Olan yollar Türkiye'de de olan yollar mevcut. Böyle bir şey gördüğünüzde demek ki orada ortalama bu süratle giderseniz kırmızı ışığa yakalanmazsınız. Tamam mı? Evet. Şimdi bakalım burada bir tane sorumuz var. Konum zaman grafiği. Şimdi konum zaman grafiği ne demek? Direkt ne kadar yani an olarak bir saniyede 5. metredeymiş. 2 saniyede yine 5. metreymiş. 2. saniyede. 3. saniyeye geldiğinde şu ortada kalmış. 4. saniyeye geldiğinde bakın 20. metreye gelmiş. 5. saniyede de 15. metreye gelmiş. Burada bir takım şeyler söyleyebiliriz. Şimdi önce ortalama hızı bulalım sevgili gençler. Ortalama hız eşittir delta x toplam. Toplam yer değiştirmeyi toplam süreye bölüyorduk değil mi? Toplam süreye bölelim.
Ne kadar yer değiştirmiş? Hareketin tamamına bak. Nereden başladın? Harekete sıfırdan başladın. Peki buraya geldiğinde neredesin artık? 15'tesin, görüyor musun? Yani son konumun 15. İlk konumun ne? 0. O zaman yer değiştirmen dolayısıyla ne olmuş oldu? 15 metre oldu. İşte burası bizim için sevgili gençler delta x'tir diyoruz. 15 metre bir yer değiştirme söz konusu. Peki geçen süre ne? Bakıyorum 5 saniye. Böl 5'e ne gelecek buradan? 3 metre bölü saniye bunun ortalama hızı. Güzel. Sonra ortalama sürate geliyorum. Ortalama sürat de ne kadar yol kat etmişsin? Yani kat ettiğin yol ne kadar bunun için? Bak ne yapıyor ortalama sürati bulurken şunu yapacaksın. Hareketi buradan yapalım. Önce 5 gitti. Sonra orada biraz durdu. Sonra 20'ye gitti. Bak yürüyor şimdi. Bunları yürüyerek gidiyor. Sonra bir de aynı zamanda 15'e geri geldi. Bu yürüdüğü yollar. Bakın yürüdüğü yollar. Önce 5 sonra 15 yani 20 metre yürümüş. Bir de geriye gelip 5 metre yürümüş. O zaman ortalama sürat için, bakın üzerine ok işareti koymuyorum. Ortalama sürat için alınan toplam yolu geçen süreye bölecektik. O zaman önce 20 metre yürümüş artı bir de 5 metre yürümüş geri gelmiş. Yürüdüğü yol. Bölü süre. Ne kadar süre? 5. 25 bölü 5'ten 5 metre bölü saniye sevgili gençler. Tamam mıdır? Evet. Güzel. Haydi bakalım devam. Şimdi bir otoyolda üzerinde yeşil dalga yazan levhada sürat 72 olarak gösterilmektedir. Bakın bir yeşil dalga sistemi var. Gördüğünüz gibi ortalama sürat burada 72 kilometre bölü saat olmalı. Şimdi 72 kilometre bölü saat. Soruda dikkat etmemiz gereken bir şeyler var sevgili gençler. 1000 metrelik yol saniye ama kilometre bölü saat. O zaman bizim hızı metre bölü saniye çevirmemiz lazım. Nasıl mı? Şöyle yapacağız. Bunu metre bölü saniyeye çevirirken yapmanız gereken birimleri çevirmek ama uzatmayacağım. Direkt şunu yapacaksınız. 10 bölü 36 ile çarpacaksınız. Birim çevirmeden geliyor. Yani 10 bölü 36 ile çarptığınızda artık bu arkadaş metre bölü saniye olacak. 36 ile 72 oranladığında 2. Zaten burada 20 kalacak. O zaman ne olmuş oldu? 20 metre bölü saniye. Dikkat. 20 metre bölü saniye. Bir daha söylüyorum. Kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirirken 10 bölü 36 ile çarpıyormuşsunuz. Evet. Sonra bak iki trafik ışığı arası 1000 metreymiş. O zaman ortalama hız da bu olacağına göre süreyi buradan bulabilir miyim? X eşittir VT. Bunu unutma. 1000 metrelik yol var. Hız ne kadar? 20. Süre o zaman baktığımızda hemen T eşittir. Ne kadar süre? Bakınız 50 saniye değil mi? Bakıyorum bir daha. Evet 50 saniye. Yani iki trafik ışık arası ne kadarmış? Yani 50 saniyede geçmek gerekiyormuş. O zaman bir trafik ışığı, sonra bir tane daha ışık, bir tane daha ışık. Der ki bize 12 saniyede giden aracın ikinci trafik ışığına yakalanmaması için ikinciye, yani buna da yakalanmasını istemiyoruz. Yakalanmasın istiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Burayı normalde 50 saniyede gelmeli.
Sonra burayı da 50 saniyede gelmeli. Toplamda ne kadar? Yarısını 12 saniyede gelmiş. Bak yarısını, yani 12 saniyelik bir süre söz konusu. Ne kadar toplamda? 100. Yani kalan süresi ne kadar? Dikkat etmesi gereken şey burada. Baktığımızda 100 eksi 12'den 88 saniye. Yani cevap 88 saniye olur diyoruz. 50 saniye diyenler süper. Tamam mı? Süper. 50 saniye. 38 saniye de harika. Ama burayı düşünmediniz. 38 artı 50'den sizlerin de dediği gibi ne olmuş oldu? 88 oldu. Cevaplar harika. Evet, geçiyorum. Haydi bakalım. Şimdi bir sorumuz var. Bakalım neymiş? Bir koşucu düz bir yolda 6 metre bölü saniye hızla 5 saniye, 4 metre bölü saniye hızla 8 saniye koşup 5 metre bölü saniye hızla 7 saniye ters yönde koşuyormuş. Çocuğun hız zaman ve konum zaman grafiğini çiziniz. Çocuğun ortalama hız ve ortalama süratini bulunuz. Haydi bulalım hemen. Yapmamız gereken öncelikle bir hız zaman grafiği çizmek. Evet, hız zaman. Eksi yönde de hareket ettiği için bakın aşağısını düşünmek zorundayım. Önce A şıkkı. Der ki bana önce 6. Bakın 6 şöyle 6 metre bölü saniye hızla kaç saniye koşmuş arkadaşım? 5 saniye koşmuş. Burası 5. Sonra 4 metre bölü saniye hızla 8 saniye koşmuş. Şöyle hızını biraz küçültmüş. Ne kadar koşmuş? 8. O zaman 5'in üzerine 8'e eklediğinde 13 olacak. Evet, o arada 8 saniye 4 ile koştu. Ve 5 metre bölü saniye hızla da bir de 7 saniye koşmuş. Tamam, bize uyar. Ama ters yönde olduğu için, geri döndüğü için ne yapacaksınız? Burayı eksi 5 alacaksınız. Ve buradaki süreye de hemen bakıyoruz. 7 saniye. 13 artı 7'den ne oldu? 20 oldu sevgili gençler. Yani bu arkadaşın hız zaman grafiği bu şekildeymiş. Anlaştık mı? Hız zaman grafiği, sabit hız hareket ve yön artı artı ve ters yönde koştuğu için eksi aldık. Peki gelelim konum zaman grafiğini çizmeye. Hemen çizeriz konum zaman grafiğine bakalım. X ve T grafiğini çiziyorum sevgili gençler. Nasıl bir şey çıkacak karşıma? Bakalım önce altta kalan alan, hız zaman grafiklerinde altta kalan alan bize yer değiştirme veriyor değil mi? O zaman burası 6 çarpı 5 30. Önce 30 metre gidecek bu. Bak burası 30 metre. Görüyor musun? Önce 30 metre şu şekilde bir yer değiştirdi ve 5. saniyede 30'a geldi. Tamam. Altta kalan yine yer değiştirme verecek. Yani şuraya bakacağız. Burası ne kadar? Bakıyoruz hemen. Burası 8. Bakın şu arayı alacaksınız. Burası da 4 olduğuna göre 8 ile 4 çarparsan burada görmen için yapıyorum. 8 çarpı 4 32 metre. Bir 32 metre bir hareket söz konusu. Ama hızı daha küçük olduğu için eğimi daha küçük çiziyorum. Görüyor musun? 32 aldır buna. Yani ne olmuştu? 30'du. 32 daha aldığında 62 metre oldu. Evet. Ve eksi yönlü bir hareket var mı? Bakın burada görüyorum sanki. Burası 7 idi. Burası da eksi 5 değil mi? Eksi 5. O zaman bu altta kalan alanda Eksi 5 çarpı 7'den eksi 35 metre olacak. Yani 62'den 35 metre geri geleceksin. 35 geldiğinde nereye gelir? 27'ye gelir. Değil mi? Ufak bir matematikte hemen bunu görüyorsunuz. 27'ye geldi. Burası kaç saniye oldu? 13'tü burası. Burası neymiş? Bakıyorum hemen. Kaçmış? Söylüyorum. 20. Tamamdır. Konum zaman grafiği de bitti. Yani A şıkkı tamam. Gelelim B şıkkına. Ortalama hız. Ortalama hız için toplam yer değiştirmeye bakacağız. Nereden başlamıştı bu adam? Sıfırdan başlamıştı. Nereye gitti bu? 27'ye gitti. Bakın en sonda 27'de görüyor musunuz? O zaman yer değiştirmesi 27 bölü geçen süre 20. 20 saniye süre geçmiş. O zaman 27 bölü 20'den ne gelecektir? Bakıyoruz. Hemen 13,5 1.35. 1.35 metre bölü saniyelik bir ortalama hızı var. Tamamdır. Sonra geldik ortalama sürate. Ortalama üzerine ok işareti koymuyorum. Ortalama sürat. Nasıl bulacağım? Toplam alınan yol. Hepsini toplayacağım. 30, 32 ve 35. Topluyorsunuz. Çünkü bu yolları yürümüş. Eksi yönde ya da artı yönde fark etmez. Yürümesi önemli olan bizim için. 30'u yürümüş. Tamam mı? 32'yi yürümüş. Görüyorsun. Ters yönde de gelse 35'i yürümüş. Kat ettiği yol bu. Geçen süre 20. Evet sevgili gençler. Buradan toplam şeye baktığımızda, alınan yola baktığımızda hemen buluyoruz. 97 değil mi? 97 bölü 20. 97'yi 20'ye böldüğümde, 97'yi 2'ye böldüğümde ne olur? Bakıyorum hemen. 45, 3,5, 48,5. Dolayısıyla 4,85 metre bölü saniye olur. Yani gördüğün gibi ortalama sürat ortalama hızdan daha büyük gelmiş oldu sevgili gençler. Geçiyorum. Haydi bakalım. Şimdi hemen neye bakıyoruz? Diğer sorumuza bakıyoruz. Konum zaman grafiği. Konum zaman grafiği yukarıda verilen hareketle ilgili 4 saniye anında yön değiştirmiştir. 0-4 saniye arasında ne hareketin ortalaması 5 metre bölü saniyedir. Hareketin ortalama sürati 5 metre bölü saniyedir. Yargılanan hangileri doğrudur? Bakalım. Bakalım hemen. Şimdi 4 saniye anında yön mü değiştirmiş? Hemen bakıyoruz. Eksi 10'dan böyle tıpış tıpış artı 10'a gidiyordu. Sonra bir bakmış ki geri dönmüş. Yani o zaman evet nerede geri dönmüş? 4. saniyede. Doğru diyor bize kendisi. 0-4 saniye zaman aralığında hareketin ortalama hızı 0-4 arasında 5 midir bakalım. 0 ile 4 arasında nereden başlamıştı? Eksi 10'dan 10'a. Ne kadar yer değiştirmiş arkadaşım? Delta x 20 metre yer değiştirmiş. Görüyorsun değil mi? 20 metre. O zaman B şıkkına baktığımızda B'ye bakıyoruz hemen. Ya da B demeyelim de ikinci öncü doğru mu değil mi ona bakacağım. Delta x bölü delta t bize ortalama hızı veriyordu. Hemen bakıyorum 20 ve geçen süre 4. Bakıyoruz 5 metre bölü saniye. Doğru muymuş? Evet doğruymuş. Hareketlinin toplamda ortalama süreti 5 metre bölü saniyedir. Gerçekten öyle mi? Toplam geçen süre 6 saniye. Bakın bunu yazdım. Ve ne yapmış? Önce 20 metre yol yürümüş. Sonra tekrar buraya doğru gelmiş ama 10 metre yine yol yürümüş. Evet, eksi yönde gelmiş ama yürümüş. Yürüdüğü yollar toplamda 30 olduğuna göre 30 bölü 6'dan 5 metre bölü saniye hareketi boyunca ortalama süratidir diyebilirim sevgili gençler. Evet, bu soruyu da bu şekilde dediğimiz gibi halletmiş olduk. Şimdi ne öğrendiğimize hemen bir bakıyoruz. Aynı yönlü ve ters yönlü sabit hızlı hareketleri öğrendik. Ortalama hız ve ortalama sürat kavramlarını öğrendik değil mi? Şimdi ödüllü soru, yine cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.